Selamun aleyküm beyler. Sedat kardeşimiz birkaç gün önce şeyde rootlu telefonlarda işte bu Wi-Fi kırmayı, oyunda hile yapma tarzı şeyleri göstermiş. Hani benim de aklıma geldi. Ben önceki telefonda rootlu olarak kullanıyordum bunu. Ben de size umarım yardımcı olur diye bu Sedat arkadaşımızın videosundan sonra aklıma geldi. Ben de işine yarar diye bu videoyu çekeyim dedim. Bu videodaki göstereceğim uygulama basitçe SD kartınızın sizin belirlediğiniz bir bölümünü RAM olarak kullanıyor. Eğer telefonunuz kasıyorsa, hani bir oyuna girdiğinizde hay amına koyayım yine takıldı diyorsanız hani bu uygulamayı kullanabilirsiniz eğer rootluysa telefonunuz. Hani uygulama dediğim gibi basit bir mantığı var. Sizin SD kartınızın bir bölümünü RAM olarak kullanıyor, RAM'in yetmediği durumlarda. Göstereyim uygulamayı önce. Uygulamanın ismi Swapper for Root. Android Market'te görebilirsiniz. Yazarım birazdan oraya da. Açıyoruz uygulamayı beyler. Her neyse, açtığımız zaman aynı bu şekilde ekranı gördüğümüzde Active Swap on Boot dediğimizde burası aktif oluyor, şu bölüm. İşte buraya ne kadar şey yapacağımızı, ne kadar bölüm ayıracağımızı soruyor bize. Buraya sizin SD kartınızın işte büyüklüğüne göre ayarlayabilirsiniz. Ne kadar boş alanı varsa, mesela benim SD kartımda şu an bayağı boş yer var. Ben bir 2 GB ayırmak istiyorum. Her neyse, 2 GB ayıracağım dedim. Hani bu arada şey de önemli. Hani kullanacağınız zaman SD kartınızın klası da çok önemli. Hani düşük klasta, klas 1-2 civarı ise çok işe yaramayabilir. Eğer mesela klas 4 ile 10 arası bir şey kullanıyorsanız bu cidden işinize yarayacaktır. Klas bayağı önemli şeyde. SD kartlar neyse. Şimdi save diyorum. Bu arada benden <coughs> pardon, super user isteğini istiyor. İzin ver diyorum. Aynen. Başladı şu an create atmaya beyler. İşte create atıyor. Bir süre sonra bu kendiliğinden oluşuyor. Bu işlem biraz uzun sürebilir. O yüzden bu videoyu kapatacağım ben burada. Bittiği zaman hani amına koyayım bir şey değişmedi dersiniz belki ama hani oyunlarda belki ya da işte kullandığınız uygulamalarda farkına varırsınız. Görüşmek üzere beyler ileride.